Her alanda olduğu gibi spor alanında da Cumhuriyet Üniversitesi öğrencilerinin başarıları arka arkaya gelmeye devam ediyor.
İkinci Dünya Taichi Şampiyonu Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu 1. sınıf öğrencisi Burçin Urhan, Polonya'nın Varşova şehrinde 32 ülkenin katılımıyla gerçekleştirilen 2. Dünya Taichi Şampiyonası'nda şampiyon oldu. Burçin Urhan yaptığı açıklamada şampiyona öncesinde uzun bir kamp dönemi geçirdiğini belirterek şampiyonluk süreci hakkında bilgi verdi.
Çin'de bir aylık bir kamp eğitimi aldım. Ondan önce de kamplarımız oldu. Bunun gururunu yaşıyorum. Ayrıca Cumhuriyet Üniversitesi'nde okumanın da gururunu yaşıyorum. Üniversitemize de böyle bir şampiyonluk kazandırdığım için gururluyum.